Hayırlı günler, hayırlı işler. ERDEK GÖZDE EMLAK Gayrimenkul Ofisi olarak siz değerli müşterilerimize Erdek'in en güzel yerlerinde en kelepir yerleri bulup sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün sizler için Erdek'in İlhan Mahallesi'ndeyiz. İlhan Mahallemizde e, bir zeytinliğin içerisindeyiz. Zeytinliğimiz üç dönüme e, mütakabat ediyor. Buradan e, yola sıfır cephe, kadastro yolu, gördüğünüz gibi kadastro yolu. E, kadastro yoluna sıfır cephe, full deniz manzaralı, e, mükemmel derecede e, doğa harikası bir zeytinlik. Bir tarafı e, dağlara bakıyor, yemyeşil, gözünüzün alabileceği kadar yemyeşil. Bir tarafı denize bakıyor, e, full deniz manzaralı. Yerimiz e, üç dört tane e, şeyden oluşuyor. E, böyle yani biz set diyoruz. Bu şekilde üç dört tane setten oluşuyor. Bu birinci setimiz, bu ikinci setimiz. Aşağıda bir set daha var. üç setten oluşuyor. Bu e, böyle dümdüz gidiyor. üç dönüm bir parsel. Hatta e, şöyle söyleyeyim size. iki tane parsel, iki parsel satışa sunulacak. E, iki parsel, bir tanesi bir, bir, bir dönüm yedi yüz küsür metre. Bir tanesi bir dönüm sekiz yüz küsür metre. Bu iki dönümün videosu. E, isterseniz tek tek alabilirsiniz. İsterseniz iki parseli birden alabilirsiniz. İki parsel yan yana, iki parsel birbirine bitişik. İki parseli ayrı ayrı satacağız. Ayrı ayrı fiyatlandırıp ayrı ayrı satacağız. İsterseniz iki parseli alabilirsiniz. İsterseniz tek parseli alabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. ERDEK GÖZDE Emlak'ı takipte kalın. Siz de kelepir ve güzel yerleri kaçırmayın diyoruz. ERDEK GÖZDE Emlak sahibinden nokta com, hepsi emlak nokta com, zingat nokta com adreslerinde bu yerlerin bütün özelliklerini görebilir, görebilirsiniz. Ben Arif Engin, gayrimenkul uzmanınız. Sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz yetmiş dört yirmi otuz üç nolu telefondan e, bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. E, kaçırılmayacak bir parsel. Gerçekten de çok e, makul bir fiyata verilecek iki parsel. E, inşallah kaçırmazsınız. E, çok e, değerli zeytin ağaçları var içerisinde. Yani yüz yüz elli senelik, iki yüz senelik zeytin ağaçları var. E, ve ağaçları görüyorsunuz. Gerçekten de ağaçlar devasal ağaçlar, büyük ağaçlar. Yani bir ağaçtan e, çok rahatlıkla e, kırk kırk beş kilo zeytin kaldırabileceğiniz ağaçlar bunlar. İnşallah e, alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. ERDEK GÖZDE Emlak'ı takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler, hayırlı işler. ERDEK GÖZDE Emlak, Arif Engin ben.